Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı, karizmatik dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, özel paylaşımlarından sizler için kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.